Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Kötü olaylar yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Açıkçası hem birkaç açıklamam olacak hem de bununla ilgili videolar atmaya başlayacağım. Ama hani sebeplerini vesaire de açıklayacağım sizlere. Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu süreçte gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz ve devam da ediyor. Gerçekten hani Allah'tan ölenlere başsağlığı diliyoruz. Ölenlerin yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Bugün video yapmamdaki en büyük sebep şuydu. Açıkçası ben gelirlerimi, bütün her şeyimi YouTube'dan kazandığım için ve ay başından beri de bir şey kazanamadım. O yüzden depremzedelere, deprem bölgesine çok ekstra bir yardım yapamadım. Elimden geldiğince bir şeyler yaptım ama çok böyle yapamadığım için içimde böyle bir burukluk oldu. Sağ olsun birkaç kardeşimiz kendileri kadrolarını satıp bu satılan fiyatlarda bağış yapacaklarını söylediler. Bugün de Serdar kardeşimizin hesabındayız. Instagram adresini zaten şu anda görüyorsunuz. Bu kadroyu kuracağız. Hatta top açılımı da yapacağız. Bu kadroyu alacak en yüksek fiyatı veren kişiye satacağız ve o kişiye de örnek veriyorum ki 1000 liraya gitti, 2000 liraya gitti, 500 liraya gitti. Neyse en yüksek kim verdiyse ona vereceğiz ve o kişinin aldığı parayla da devletin kurumlarından herhangi birine bağış yapılacak depremzedeler için ve onun dekontunu da o kardeşimize atacağız. Hatta ben de kanaldan, topluluktan paylaşabilirim sizlere. Bugün o yüzden Serdar kardeşimizin hesabındayız. Bir kadro kuracağız. Birkaç tane olay var. Bunlardan bir tanesi bağış yayınları açın diye. Belki bu geceden itibaren başlarız, en azından yapmaya çalışırız ama bizim bilgisayarda bir sistemimiz olmadığı için biz konsol üzerinden yayınlar açıyoruz. O yüzden arka planda muhakkak oyun olması gerekiyor. Böyle açabiliyoruz. Arka planda oyun varken de bir bağış toplamak açıkçası ilk zamanlar maalesef bizim için olmayacak bir durum olduğu için hani çok fazla mesaj geldiği için söyleme gereği duyuyorum. Bundan dolayı bağış toplama işte gibi yayınları açamadık. Yoksa bütün hepsini takip ettim yayınların. Onlarda olmak da isterdim ama bizim hem çok büyük bir kitlemiz yok hem de açıkçası bundan dolayı açamadık. İkincisi Remzi olayı, çok şükür ki kardeşimiz sağ salim ayakta, hayatta, bu çok önemli bir şey ama tabii yakınını kaybetti. Belki daha da fazla yakınını kaybetmiş olabilir. Maraş'ta biliyorsunuz tekrardan Maraş'a gitmişti. Sağ olsun mesajlaştık. Şu an kendi durumu çok çok iyi ki kanalında zaten YouTube'a da bir video attı, bilgilendirme videosu. Oradan da detaylı bakabilirsiniz ama tabii psikolojikman ya da ruhen şu an kötü durumda. Onun da bir bilgisini vermiş olayım sizlere. Bugün bu kadroyu ve akşamüstü de belki eğer ayarlayabilirsem bir video daha olacak. O videodaki bütün gelirleri, satılan kadronun gelirleri bağış yapılacaktır. Haberiniz olsun diyorum. İsterseniz gelin kadro dışından başlayalım. Şöyle zaten hızlı bir şekilde kuracağım. Donnarumma ile başlayalım hemen. Bu arada İlk defa giriyorum oyuna. Yani benimle hiç oynama imkanınız olmamıştır. Çünkü yani güncellemeden sonra şu anda bu videoyu çekeceğim gün güncellemeyi yaptım. Yani güncellemeyi dayan ve Patrick Vieira bizim artık nasibimizmiş. Yani 1,5 yıldır beklediğimiz Patrick Vieira bu döneme denk geldi. Yapacak bir şey yok. Hani keşke deprem olmasaydı, Patrick Vieira da gelmeseydi ama elimizden bir şey gelmez. Nesta'yı da alayım şöyle stopere. Kadroyu da göstermek için Gvardiol'u da buraya alacağım. Yani kardeşimize teklif verirken lütfen bağış olacağını bilerek teklif verin. Yani çok böyle ucuza bu kadroyu kapatayım diye değil. Hani bu bağış olacak diye düşünerekten verirseniz çok daha mutlu oluruz. Hemen şöyle Patrick Vieira'yı alacağım buraya. Başka kimler var? Çuhamani var mesela gördüğünüz gibi. Şurada bunu dost yapabiliriz. Çuhamani de bu şekilde olabilir. Bu arada değiştireceğim zaten oyuncunun yönlerini. Bir de top açılımı yapacağım. Maç yapmayacağım bugün. Çok mantıklı olmaz maç yapmam. Matius var. Gördüğünüz gibi Matius'u şöyle çekip bunu da go yapabiliriz. Şöyle tekrardan geri geliyorum. Bunlar da yükselişte. Pedri alınabilir. Pedri'yi de şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde olabilir. Daha ileride kimler var? Hakan var, Messi var, Mbappe var mesela. Mbappe'yi şöyle alabiliriz. Bunları da kenara yapıştırabiliriz. Biraz daha ileri gidelim. Osimhen var, Rummenigge var gördüğünüz gibi. Rummenigge'yi şöyle alabiliriz. Bir forvet daha muhakkak bulacağız. Kadro çok iyi bu arada. Yani öyle şey bir kadro değil yani. Eyvah bu kadroyu ne yapacağım ben alıp bir kadro değil. Hemen şöyle burada SF yapabiliriz. Gördüğünüz gibi daha yedekleri doldurmadık. Yedekleri şimdi buradan geleceğim ve genel diyeceğim arkadaşlar. Genel dediğimde şuradan da hemen şöyle sırala diyeyim ve bu şekilde yapayım. Evet, burada gördüğünüz gibi diğer kartlarda mevcut. Bastoni var mesela, alabileceğiniz bir oyuncu. Şöyle Bastoni'yi yedeğe alabilirim. Başka Mbappe'nin ve Messi'nin big time'ları var. Burada Bellingham'ı alabiliriz. Bellingham da iş yapacaktır. Rating olarak da iyi oyuncular. Arnold olabilir. Arnold, hadi Arnold'dansa Harry Kane'i alalım. Şöyle Harry Kane'i alacağım. Daha sonra şöyle De Paul alalım. Daha sonra kimi alabiliriz? Hakan var. Hakan Çalhanoğlu, Hernandez var. Martinez var. Barella var. Barella'yı orta sahayı güçlendirmek için alabiliriz. Hatta şuradan Mason Mount da var. Mason Mount da performans kötü değil. Son olarak bir oyuncu daha alacağız. Şöyle biraz daha geleyim. Neymar'ımız var. Hadi biraz daha teknik olsun. 2735 kolektif gücü olan bir takım kurabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Yani iyi bir kadro. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şuraya Neymar'ı alıp şuraya en azından şu şekilde de yapabiliriz. Güzel bir kadro. Hemen kontra hedeflerini de verelim. Top açmaya geçeceğim. Bir de top açalım. Eğer Patrick Vieira'yı da bulursak belki Patrick Vieira olduğu için biraz daha fazla verilebilir teklif olarak. Onu değerlendirebiliriz. Şöyle biraz daha ortaya çekelim adamları. Ben bu şekilde kurdum ama kanatlı da falan bekli. Her türlü oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi oyuncular geldi. Yani Patrick Vieira'nın geliş zamanı bize uygun bir zaman olmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kontrol ettiğimizde çok üstün körü geçeceğim. Vieira, Dennis Bergkamp ve Rosicky üçlüsü var. Hemen zaten Start Challenge'da yapacağım. Belki eğer ki anlaşırsak bir faydası olacaktır sizlere de. Şöyle start diyelim. Onu da diyemedik. Okey diyorum. Şöyle anlaş diyelim tekrardan. Loris geldi. Bu arada 5,5 milyonda GP var. Haberiniz olsun. Yani GP ile de istediğiniz oyuncu. Gerçi GP ile çok fazla bir şey alacağınızı sanmıyorum ama GP ile de isterseniz herhangi bir şey alabilirsiniz. Bir deneyelim şuradan hızlı bir şekilde. 36 numara kim? Longstaff geldi. Yani top açma efektlerini bile unutmuşum. O kadar oyuna girmiyorum ki. Yani zaten oyuna girecek bir heves bir şey de yok. Açıkçası bazı geceler şöyle yayın açayım bir dertleşelim çok istedim. Ama dediğim gibi arka planda hep oyun olacak. İnsanlar yanlış anlar diye açıkçası çekindim. Ama hani en azından şöyle bir dertleşmeye, bir şey yapmaya istedim yani. Çünkü gerçekten içimiz çok karardı. Özellikle bir 2-3 gün yani Remzi'den haber alamadık. O da beni çok biraz yıprattı. Yani gerçekten hani genç bir kardeşimiz de, bir de tanıdığımız da bir kardeşimiz. Hakikaten kendimi çok kötü hissetmiştim. Orada birkaç tane yakınımız var. Onlardan haber alamadık, etmedik. Gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadık ve devam da ediyor sıkıntı yaşamaya maalesef. Biz ve diğer kişiler, herkes ülkece zaten çok büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. İnşallah bunları da aşacağız. Elimizden geldiğince bunlar da bu kötü günlerde elbet bitecek diye düşünüyoruz. İnşallah en kısa sürede olur. Ama bilanço ciddi anlamda çok çok kötü. Hemen okeyliyoruz. Verir vermez bilmiyorum artık. Bu arada canlı yayın yaparsak gece 12'de yine biz bağış elimizden geldiğince toplamaya çalışacağız. Direkt hayır kurumlarına bağış atabileceğiniz şekilde bir bağış sistemi yapıp belki dekontlarını bize gönderirseniz, biz en azından yayında bize dekontları Instagram'dan bana gönderirseniz teşekkür ederiz size. En azından isminizi söyleyebiliriz. Böyle bir artısı olur. Kendi hesaplarımız üzerinden herhangi bir şey zaten yasak, böyle bir şey yapmayacağız. Direkt hayır kurumlarına gönderdiğiniz dekontları bize paylaşırsanız, hani bazı şeyler hani gizli kalmalıdır ama bazı şeyleri de bu şekilde açıklamak gerekiyor ki hem bir başkalarına da bir örnek olsun hakikaten. Çünkü gerçekten insan istediği kadar bağış yapamadı mı ya da yardımcı olamadı ki ben bu böyle oldu yani bende. Kendimi gerçekten çok kötü hissettim. Ekonomik durumum biraz kötü zamana denk geldi. Ondan dolayı okeyliyorum. Bir daha okeyleyelim.
Devam ediyoruz. 28 numara. Devam edelim. Bir tane en azından bir Epic ya da Big Time görsek çok güzel olacaktı ama şöyle bir tane iptal deyip basalım. Şu anda mevcut kadro güzel zaten. Yani çok rahatlıkla sezonu bitirebilecek kadar iyi bir kadro var. Ama tabii ki orada Patrick Vieira'nın Kill Legend'ı ile çok ekstra bir şey anlamda fark yok. Tabii ki de güç olarak vardır ama çok ekstra bir ya illa olması gerekiyor diye bir şey yok ama olursa tabii daha tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Çok da zorlamayalım. Hesabı alacak kişiye bırakırız. Biraz da o açmak isterse. Şöyle hemen bir 4 top daha açalım. Gerisini bırakalım. Tekrardan okeyliyorum. 120-30 top açmış olacağız. 30 top da bırakırız. Son iki topumuz. Ve son topumuzu da açıyoruz. Geri kalan coins'te kalsın. İçerisinde ne kadar coins olduğunu da görürsünüz. 30 topta bir şey vermedi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 120 top açmış olduk. Yani 120 top, 30 top açmış olduk. Yani isterseniz hesabı alacak kişi açabilir ya da biriktirebilir artık coinslerini farklı bir top açılımında. Sizleri çok seviyorum. Detaylı bilgilendirmeleri yapacağız. Instagram adresini başta gösterdim. Kardeşimize ona göre tekliflerinizi sunarsınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.